Merhaba. <laughs> Evet Büşra.
Merhaba.
Şimdi alışverişten geldik değil mi Kayra?
Evet.
Şimdi yeni bir mama aldık. Bunu deneyeceğiz.
Evet, kuru meyve varmış ki öyle değişik.
Evet, Mama Life'ın. Daha önce bunu kullanmıştık. Bunu da sevdiler ama o kadar tavsiye etmem. Şu daha iyi gibi sanki.
Her kuşun seveceğini söyledi oradaki kişi. Bize bu kadar iddialı konuşunca denemeyle.
Evet. Bunu verdik. Yani Hint bülbüller için diyorum. Hint bülbüller yani yedi ama zor yedi.
Maviş hiç yemedi. Gagasını bile sürmedi.
Evet. Bunu vereceğiz. Yem aldık. Ondan sonra kalamar taşı aldık.
Evet.
Gördüğünüz gibi.
Kalamar taşının üstünde niye köpek resmi var ben onu anlamadım ama olsun.
<laughs> Onlara da faydalı demek ki. O konuda benim de bilgim yok bak. Ama var demek ki dog yazıyor bak öyle.
Hepimiz bilgisiziz.
Kedi ve dog. Allah Allah.
Bize niye onu kuş şeyi verdiniz?
Normalde bunu kuşlar yiyor. Yani kalsiyum için de. Şimdi bunu deneyeceğiz. Evet. Aldıklarımızı gösterdik. Şimdi yeni aldığımız balıklar. Onları gösterelim. Yeni tür aldık.
Evet. Çok...
Şimdi akvaryumun son hali bu. Yine çekeceğiz ileride de.
Evet.
Şöyle gösterelim. Son hali bu.
Bu hal.
Şöyle bir tasarım yaptık. Arkadaki fon kağıdını kaldırdık. Böyle daha bir orijinal oldu diye düşünüyoruz.
Evet, arkadaki fon kartı birazcık daha böyle doğasını batırıyor gibiydi.
Bilmiyorum ya. Şöyle bakalım.
Böyle daha güzel.
Yapay duruyor gibiydi. Böyle daha orijinal.
Evet, tam evet o tanımda.
Evet. Şimdi yeni gelen balıklara bakalım. Şunu söyleyeyim. Şu neon tetralar bunlar. Bunlardan 11 taneydi. 5 tane kalmış. Yani 6 tanesi maalesef göremedik bile. Rahmetli olmuş. Akvaryum boşalttıktan sonra da. Çünkü 5 tane çıktı. Diğeri yok. Diğer ikisi de burada. Üçü de orada.
Biz de onlara arkadaş aldık.
5.
Ama bunların renkleri daha solgun, bunların renkleri daha canlı.
Evet. Şimdi o şeyden dolayı, stresten dolayı renk öyle solgun duruyor. Buraya onlara şimdi bunlar sürü balığı olduğu için bak.
Biz artık buradakiler alıştık biz mi diyorlar o zaman.
Evet, sürü balığı olduğu için yani en az 6, 7, 8, 10 olsa daha ideal. Biz ona tamamladık. 6 tane de şey aldık. Neon tetra. Yani onlarla beraber uyumlu olacak. Bunlar da tetra, kardinal tetra bunlar da. Yine aynı tür, onlar da sürü balığı. Bunda 5 tane aldık, deneme amaçlı. Uyum sağlayacak mı bakalım akvaryuma?
Şu beyaz gibi olanlar Kardinal Tetra.
Evet.
Şu zaten neon renkleri olanlar neon tetra.
Ne onları biliyorlar. Trabzonlu onlar da. <laughs> Bordo lacivert. Bunlar da plati. Daha önce de beslemiştik. Biz bu platiler çok tatlı oluyor. Gördüğünüz gibi kırmızı kırmızı.
Kuyrukları siyah olanlar erkek, kırmızı olanlar dişil mi? Öyle bir şey vardı sanki.
Evet, Büşra biliyor. Çünkü daha önce <laughs> besledik. Şu yani rengi daha açık olup kuyruğu da gördüğünüz gibi sarı olan, şöyle gözüküyor mu? Bak, o karşıda gözüken en soldaki o dişi. Şu siyahlı olanlar ince narin yapılı olanlar erkek. Şişman, tombul, hımbıl olanlar da <laughs> kadın, dişi olanlar.
Aa, çok ayıp.
<laughs> Biraz hakaret gibi oldu ama tövbe. Yok, şaka yapıyoruz tabii ki de. Şöyle yukarıdan da göstereyim.
Yalnız biz konuşurken bütün kuşlar susup bizi dinledi.
Bunları dinleyelim. Şöyle.
Poşetlerden ne zaman çıkartacağız baba?
Şimdi bunu bir çıkartalım. Şimdi alışacaklar ha.
Çok güzel söyledim Büşra. Bu bilgiyi de verelim. Şimdi arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi şu aldığımız akvaryumcudan balığın alışma süreci var. Yani bazı hobiciler damlama sistemi de yapıyor ama ben böyle yapıyorum. Bak gördüğünüz gibi oradan bir delik açıyorum. Şu an ağzı kapalı bunun. Sonra bunun suyundan buna ekliyorum. Yani alıştırma evresi oluyor. 2 saat boyunca böyle duracak. Yarım saatte bir çay bardağı su ekliyorum. Bu suya alışıyor. Zaten böyle şu an ısı derecesi aynı olacak suyun içinde olduğu için. Suya da alışacak. Ondan sonra yani direkt salmıyorsun. Salarsanız ne olur?
Evet.
Genelde beyaz benek hastalığı oluyor. Yani su çatışması oluyor. O suyla suyun pH derecesiyle bu suyun pH derecesi, ısı ve yani kimyasal değeri aynı değil. Hem sıcaklık olsun hem kimyasal değerleri aynı olmadığı için çatışıyor. Ona yavaş yavaş alıştırmamız gerekiyor. Aynı bunun gibi gördüğünüz gibi. Böyle delik açıyorsunuz. Ben böyle yapıyorum.
Einstein Çemşük.
<laughs> Ya da <laughs> bir kutuya koysanız da olur. Kutuya koyup üstüne bardak bardak 2 saatte şey oluyor. Şimdi şunu şöyle yapalım.
Einstein Çemşük konuşmaya geçti arkadaşlar biraz önce.
Şimdi şunu şöyle yapalım. Bu buradan gitmesin. Heh, tamam. Şuradan daha net gözüküyor. Şöyle.
Ya çok tatlılar. Bu yem mi attın?
Evet, yem attım yem.
Kırmızı kırmızı görünüyorlar çünkü ya.
Şimdi biz onlar alışa dursun. Akvaryuma koyduktan sonra tekrar en son halini çekeriz. Tamam.
Tamam.
<laughs> Hadi görüşürüz. Balıkları akvaryuma salıyoruz şimdi.
Şimdi artık evlerine, yuvalarına, akvaryuma gitme vakti. Öncelikle neon tetra ile ne dedi bu bunun adı?
Kardinal tetra.
Karnat tetraları <laughs> bir koyacağız. Şuradan yırtıyoruz şimdi.
Şöyle yavaşça
Ha, hepsi bir uca toplandı.
çıkıyorlar. Yakından çek. Şöyle.
Bakın şunlar çıkmış.
Tam böyle çek.
İçinde mi şu an şunlar?
Hı? Tam öyle.
Aa, çıktı. Aa, çok güzeller ve hepsi çıktı. Böyle bir tane kalmış. Çıksana çocuğum oradan.
O da çıkacak. <laughs> O da çıktı. Yemleri de bırakalım.
Aa, buraya hepsi doluşmuşlar.
Şimdi öbürkünü de salalım.
Şimdi bunlar da ne ismini unuttuğum balıklar.
Bunlar artık suya alıştılar.
Kırmızı balık.
Kırmızı balık.
Bunlardan bir tanesinin bıyığı var. Tam ağzının üstünde siyah noktası <laughs> olduğu için bıyıklı diyebiliriz.
Şimdi şuradan şöyle.
Bak hepsi buradan çıkmaya çalışıyor. Çocuğum orada delik yok.
Nasıl batırmışlar?
Ani sessizlik oluştu.
Evet. <laughs> Ve bunları şimdi onlar bulur yerden.
Çıktı mı hepsi?
İki tane kaldı poşetin içinde.
Platiler de çıktı.
Çık çocuğum içinden.
Tamam.
Evet. Aa, akvaryum boş göründü gözüme birden. Şuralarda varlar. Aa, işte bütün neon tetralar şuraya toplanmış.
Tamam.
Balıklarımızı da koyduk.